Magazin dünyası bu haberle sarsıldı. Seren Serengil ve Mustafa Rahman Tohma yollarını ayırdı. Ünlü sunucu ve şarkıcı Seren Serengil uzun süredir aşk yaşadığı sevgilisi Mustafa Rahman Tohma ile ilişkisini bitirdiğini açıkladı. Bu haber magazin dünyasına bomba gibi düştü. Sosyal medya adeta bu ayrılıkla çalkalandı. Seren Serengil ayrılığı bizzat kendi sosyal medya hesabından duyurdu. "Gördüğüm lüzum üzerine Mustafa Rahman Tohma ile olan ilişkimi bitirme kararı almış bulunmaktayım. Kendisine bundan sonraki hayatında mutluluklar dilerim" ifadelerini kullanan Serengil'in bu sürpriz kararı hem hayranlarını hem de magazin gündemini derinden sarstı. Bu ayrılık ikilinin aşklarını her fırsatta dile getirmesi ve zor günlerde birbirine verdikleri destek düşünüldüğünde çok daha şaşırtıcı bulundu. Seren Serengil ayrılık açıklamasının ardından sosyal medya hesabındaki tüm fotoğraflardan sevgilisiyle olan kareleri kaldırdı. Ancak dikkat çeken bir detay vardı. Mustafa Rahman Tohma, Seren Serengil ile olan fotoğraflarını silmedi. "Evlisin ahlaksız" mesajı gündemi salladı. Ayrılık kararından hemen önce Seren Serengil'in Instagram'da yaptığı bir paylaşım kafaları daha da karıştırdı. "İki çocuğum var, evlisin ahlaksız" sözleriyle dikkat çeken bu paylaşım Seren Serengil aldatıldı mı sorularını gündeme taşıdı. Bu cümleler hayranlarının arasında büyük tartışma yarattı. Bazıları bu sözlerin doğrudan Tohma'ya gönderme olduğunu düşünürken bazıları ise farklı birine yönelik olabileceğini savundu. Tohma'nın duygusal paylaşımı. Mustafa Rahman Tohma ise bu gelişmelerin hemen öncesinde oldukça duygusal bir paylaşım yapmıştı. Deprem felaketinde ailesini kaybeden Tohma, "Anne beni anlayan yok, omzumda yüklerim çok, seninki de yer kaldıysa başımı koysam biraz anne" sözleriyle takipçilerini hüzne boğmuştu. Seren Serengil ve Mustafa Rahman Tohma çifti bugüne kadar hem sağlık sorunlarında hem de kişisel acılarda birbirinin en büyük destekçisi olmuştu. Seren Serengil yaşadığı ciddi sağlık problemleri sırasında sevgilisinin yanından ayrılmamış, Tohma da 6 Şubat depreminde ailesini kaybettiğinde yanında Seren Serengil'i bulmuştu. Bu nedenle ayrılık haberi sadece magazin gündemini değil, ikilinin sevenlerini de derinden yaraladı. Kulislerde konuşulan iddialara göre bu ayrılık bir süredir devam eden anlaşmazlıkların ve bazı ciddi problemlerin sonucu. Seren Serengil'in yaptığı sert sosyal medya paylaşımı bu anlaşmazlıkların boyutunu gözler önüne serdi. Bazı iddialara göre çift arasındaki kriz birkaç haftadır büyüyordu ve son günlerde yaşanan bir olay bardağı taşıran son damla oldu. Bizi izlemeye, takip etmeye, fikirlerinizi yorumlar kısmından yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.